Merhabalar Barış, bugünün hikayesi. Bugün dördüncü günden sonra beşinci günde düşecek olacağı beklenilen hisse senedi piyasalarının düşmesine engel olan bir gün. Aslında o mu engel oldu, istihdam mı? Hisse senedi piyasaları, emtiaların özellikle tarım dışı istihdam verisi gelir gelmez çıktığını, tahvillerin, hazine tahvillerinin düştüğünü görüyoruz. Şimdi 163 bin geldi. Hani biz söylüyorduk bütün bir pazartesiden beri Barış'la 100 binde analistlerin, ekonomistlerin tahminleri. Fakat bir önceki ay 65 bine revize edildi Barış. Şimdi üzülelim mi ağlayalım mı? Bir yandan da öbürü, yani işsizlik de %8.3 yukarı çıktı. Yani otomotivden gelen bizi biraz umutlandıran bir yer var ama bu iki karışık veri, biri %8.3 çıkarken biri işte 163 bin çıkıyor. Karışık sinyaller veriyor. İstihdam piyasasının hala biraz daha olsa süründüğünü gösteriyor. Bir de çok enteresan bir şey var. Haftalık çalışma saati azalmış ama haftalık ortalama ücret 2 sent artmış. Yani ABD'li vatandaş moralleri bozulunca daha mı az çalışıyor? Neyse, o bir şaka bir yana. Bir yandan da önemli başka bir sıcak haber var. Knight isimli bir teknoloji firması, trading teknoloji firması, asset management diyorduk hatta.
Asset management.
Yani yatırım yapıyor tabii ki. Bir takım müşterileri de var. Bir hata yapıyor, trading hatası yapıyor ve 440 milyon zarara sebep oluyor. 2 gün önce yapıyor ve şu son 2 gündür hisse senedi %75 kaybetmişti. Bugün Barış %65 yukarı çıkıyor. Niçin diyeceksin? Müşterilerinden birisi, en büyük müşterilerinden birisi TD Ameritrade. Ben tekrar onunla iş yapacağım diyor. Bir ikincisi kısa vadeli finansman yakalıyor bulunuyor. Nereden olduğu söylenmiyor, açıklanmıyor ama bu çok enteresan. Hani New York Menkul Kıymetler Borsası'nda Çağlar Bey'le de konuşuyorduk. Olan ilginç algoritma değişiklikleri sonrasında yaşadığımız sıcak bir haber diyorum ve hemen tekrar senin de bahsettiğin bir konuğumuza ABD piyasalarına geçelim. Biraz önce yayından önce Çağlar Bey şunu söylediğinizi tekrarlamanızı istiyorum.
Tabii.
Ben Amerika'dan çok daha çok gelişmekte olan ülkelere bakıyorum.
Aslında
Bize bir Caravel'i anlatır mısınız?
kesinlikle tabii ki ben Caravel Fonu'nun global yatırım yöneticisiyim. Aynı zamanda partner, yani ortaklarından birisiyim.
Daha yeni Türkiye'den gelmiş bu arada.
Caravel Türkiye, Türkiye, Vietnam ve Endonezya'dan yeni geldim.
Türkiye'deki müşterilerinden ve Türkiye'deki Türkiye, Vietnam, Endonezya'dan yeni geldiniz.
Endonezya'dan yeni geldim.
Evet.
Yaklaşık 30'un üzerinde ülkeye menkul kıymetler piyasalarına yatırım yapıyoruz. Ve genelde 30'un üzerinde.
30 üstünde ülke.
Ve bizim stratejimiz biraz daha böyle BRICS sonrası, yani Brezilya, Rusya, Hindistan ve Çin sonrasındaki gelişen ülkelere, o potansiyeli olan ülkelere Next Eleven dediğimiz, evet,
BRICS. Türkiye olacak mı? Hani Goldman Sachs'ın kurduğu BRICS var ya Barış, onun T'sini yakalamaya çalışıyor Çağlar Bey.
ötesinde. Evet, aynen.
Türkiye'de o zaman potansiyel bir Aday mı şu anda?
Hatta Next Eleven, Türkiye'de bir aday tabii ki.
Evet.
Biz şey diyoruz, hatta Goldman'ın kullandığı bir terim var. Next 11.
Evet.
Sonraki 11 ülke arasında Türkiye'de var.
Evet. Şimdi Türkiye ile ilgili soruları Barış soracak. Ben değil mi Barış? Ben hemen izninle Amerika'ya geçeceğim. Şimdi bir takım ekonomik veriler geliyor. Karışık geliyor.
Evet.
ISM çok hayal kırıklığı uğrattı. Biraz çıktı 49.7'den 49.9'a çıktı. 50'yi bulamadı. Ben 50 oldu diye sevinmiştim. Sevine sevine öyle yanlış bir <laughs> 50 oldu diye de demiştim canlı yayında, sağ olsun Barış. Şimdi bir yandan bunlar geliyor. Bir yandan tarım dışı istihdam. Herkes şimdi 3. parasal genişleme olacak mı olmayacak mı diyor.
Evet.
Yani Eylül'e kaldı diyor. Ne diyorsunuz Çağlar Bey bu konuda?
Burada iki şeyi ayırtmak gerekiyor birbirinden. Bugün zaten piyasaların verdiği tepkiden de anlaşıldığı gibi beklentiler zaten çok düşük. Ve bu beklentilerin düşük olmasının en büyük sebebi Amerika'da güven bunalımı. Bu güven bunalımı neden kaynaklanıyor? Birincisi Avrupa'dan gelecek etkileşimler insanları bir şekilde stres ortamına sokuyor.
Avrupa krizi.
Avrupa krizinin etkileri. Burada tabii direkt ve indirekt etkiler var. Bir de bunun dışında bildiğiniz gibi tabii fiscal cliff dediğimiz hani sene sonunda aynen mali uçurum olayları var ve bu tamamıyla politik bir sene Amerika'da.
Mali uçurum.
O yüzden de bu fiscal cliff, yani mali uçurum konusunda bir hani herhangi bir anlaşma sağlanamaması stresi var.
O sorunu aşabilecek miyiz, o engeli?
Bence orada iki tarafında hem cumhuriyetçilerin hem demokratların da bir şekilde işine geliyor aslında taviz vermek.
Taviz verme. Ha.
Yani bir şekilde bir anlaşma olacak diye düşünüyorum ben başkanlık seçimlerinden sonra. Çünkü eğer bu aşılamazsa eğer yani Amerika'nındaki yavaşlamanın devam edebileceği riski var ve bunu da kim kazanırsa kazansın seçimlerde kimsenin bu riski almak istediğini zannetmiyorum ben.
Peki Bernanke da farkında vardım.
Ya ben biraz daha iyimserim bu konuda.
Evet, daha bullishsiniz aynı zamanda. Peki Bernanke seçimden önce mi yapar bir şey yaparsa sonra mı?
Bernanke işi biraz daha farklı. Orada tabii biraz daha işin içine Bernanke'nin şu anda bakıldığı zaman iki konuda Bernanke'yi insanlar yargılıyorlar bildiğiniz gibi. Bir tanesi bunun enflasyon. O konuda sonuçta bir sorun yok. Amerika'da enflasyon gibi bir ortam yok.
%2, evet.
%2 ve 6.
Aslında deflasyondan endişeleniyor kendisi.
Evet, deflasyonlar. O yüzden o konuda bir problem yok. Yalnız ikinci konu bildiğiniz gibi tabii ki iş gücü, istihdam yaratımı. Buradaki biraz önce konuştuğumuz gibi 160 bin aslında kötü bir rakam. Yani iyi bir rakam değil. Beklentilerin üzerinde ama baktığınız zaman son işte 3 seneye resesyondan beri gördüğümüz ortama 8 milyon iş kaybı var Amerika'da resesyon sırasında.
Evet.
Bunun sadece yarısı yaratılmış durumda 3 senede. Ve bu çok az bir rakam.
Evet.
Hatta büyüme hızına baktığınızda Amerika'nın %2 gibi bir büyüme hızı söz konusu. Bu %2 Amerika'nın normalde bir resesyondan çıktığında büyümesinin yarısı kadar.
Ve bu konuda bence hala Fed'in ben bir takım action'larda bulunacağını düşünüyorum. Yani Eylül ayı ve sonrasında seçimleri beklemeden bir şekilde ya quantitative easing ya da biraz daha inovatif bir şeyler yaparak bir easing'e gideceğini düşünüyorum.
Yani tahvil alımı mı yapar? Yaparsa ne şekilde?
Tahvil alımı yapar. Bu daha çok mortgage backed securities üzerine olacak gibi.
İpoteğe dayalı menkul kıymetler.
Aynen. Aynen.
Peki şimdi Avrupa, hani dedik ya Avrupa krizi etkileri, yani de biraz önce ondan da bahsettik. Yayından önce de konuşuyorduk ya Merkel'le alakalı olarak. Orada yani tünelin sonunda ışık görebiliyor muyuz?
Şimdi ben orada da biraz farklı düşünüyorum. Şöyle farklı düşünüyorum. Piyasalarda 2008 ve 2011'den beri bir paranoya söz konusu. Lehman Brothers şeklinde bir paranoya olacak mı?
Evet.
Herhangi bir sistemik risk var mı diye. Tabii Avrupa'da yaşadığım için 5 sene Avrupa'da okudum ben. Fransa'da okudum. Avrupa'da politik olayların nasıl işlediğini biraz daha farklı açıdan bakıyorum. Amerika'da olmama rağmen 15 senedir. Orada benim düşüncem sanki Merkel artık yavaş yavaş give up etmeye başladı. Bir şekilde taviz vermeye başladı diye düşünüyorum. Ve bu tavizinin de en büyük sebebi en sonunda Alman ekonomisi de etkilenmeye başladı. Son verilerden gördüğünüz ve 2000 aynen ve 2013 yılında sonuçta Almanya'da bir seçimlere gidecek.
Değil mi? Alman imalat, evet.
Ve bu seçimler öncesi bir şekilde ortamı toparlaması gerektiğini zannediyorum politikacılar anladılar. Ve bu yüzden bildiğiniz gibi böyle bir krizin sonuçta krediye bağlı olan bir krizinden çıkılmasının en herhalde olasılıklı yolu büyük bir ihtimalle para basmaktır ve bunu gördük.
Hı hı. Evet.
Fed yaptı bunu quantitative easing'de. Bank of England yaptı, İngiltere Merkez Bankası. Ve bu noktada artık ECB'nin de Draghi'nin de fazla bir çaresi olduğunu zannetmiyorum. Yani ve zaten bunu da açık açık söyledi geçen hafta duyduğumuz. Ondan beri de zaten piyasalar biraz toparlamaya başladılar.
Yani yaparsa sen merkez bankaları koordineli bir şekilde bir aksiyon alırız. Peki ABD dedik, Avrupa dedik. Ayağınızın tozuyla sıcak da gelmişken o gelişmekte olan ülkeler içinde tabii Türkiye de var. Neydi? Vietnam, Endonezya, Türkiye.
Endonezya.
Türkiye ile ilgili soruları yöneltmek üzere Barış'a dönelim.
Tabii. Hı hı. <clears throat>
Hı.
Evet. Şimdi şöyle bir ayrım yapmak gerekli. Önemli olan piyasaların beklentileri neler? Piyasanın beklentisi şu noktaya kadar, bu aya kadar bayağı kötü beklentiler, düşük beklentiler söz konusuydu. O yüzden benim düşüncem piyasalar açısından biraz daha farklı ekonomiye oranla. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Eğer Merkez Bankası diyelim ki bir QE3 yapmazsa bu ne demek oluyor? Ekonomi demek ki kötüye gitmiyor. Ekonomi daha stabil olarak devam ediyor. Bu da aslında piyasalar için pozitif.
Bir trend olabilir diye düşünüyorum. Ama benim beklentim ekonomide herhalde kötüye gidiş biraz daha böyle mix sinyallerle devam edecek gibi görünüyor. Eylül ve Ekim ötesinde. Bu da piyasalar için kötü değil bu sefer çünkü merkez bankalarının bir reaksiyonu söz konusu olacak. Yani her iki durumda da sanki piyasaların bir şekilde bu rally'yi devam ettirmesi söz konusu gibi, daha olasılığının yüksek olduğunu düşünüyorum.
Evet. İyi gelse. <laughs>
Hı hı. Burada aslında çok açık bir konu var. Türkiye ekonomisi sene sonundan beri, yani geçen sene sonundan beri biraz toparlamaya başladı. Şimdi bizim toparlama dediğimiz şey biraz farklı olabilir yatırım yöneticisi olarak. Türkiye'de bildiğiniz gibi tasarrufların az olmasından dolayı belirli bir kapasite var, büyüme kapasitesi. Ve Türkiye bu büyüme kapasitesinin üzerine çıktığı zaman cari açığı yükselen, risklerin yukarı doğru çekildiği bir ülke. O yüzden %4, %3-4 seviyelerinde bir büyüme söz konusu bu sene Türkiye'de. Ve bu kapasitesinin dahilinde olan bir büyüme olduğu için cari açıkta doğruya doğru giden, yani aşağı doğru inen bir trend söz konusu. Aynı zamanda enflasyonda düzgün bir trend söz konusu. Yani enflasyon düşmeye başladığı için. Ve de bunun yanında yabancılar için önemli olan tabii ki bir para birimi. Biz Türkiye'ye yatırım yaptığımız zaman bunu dolar üzerinden değerlendirdiğimiz için Türk parasının da stabil olması ve Merkez Bankası'nın politikalarının bizim açımızdan bakıldığında doğru olması yüzünden bir güven ortamı yaratılmaya başlandı. Ve geçen sene sonuna baktığınız zaman ben özellikle bir portföy yöneticisi olarak Türkiye'ye çok daha yani bir takım beklentiler dahilinde daha pozitif bakıyordum. O yüzden Türkiye'ye bayağı bir expose olarak girdiğim için bu bizim için çok iyi bir trend oldu. Ama ben bu rally'nin yani az soluklu bir rally olmadığını düşünüyorum. Şu açıdan düşünüyorum. Bir, Türkiye'de son 10 seneye bakıldığı zaman bizim boom and bust cycle dediğimiz ya çok %8 büyür Türkiye ya da %4 düşer şeklinde büyümenin olmadığı bir ortama girildiği için sanki güvenin artacağını düşünüyorum. Yani bir soft landing olayının gerçekleşmeye başladığını görmeye başlıyor yatırımcılar. Onun dışında Onun dışında bir de tabii şeye baktığınız zaman bir değer yöneticisi olarak biz biraz daha value based, yani value olaylarına odaklandığımız için Türkiye'deki çarpanlara baktığınız zaman market çarpanlarının büyüme hızına göre bir şekilde karşılaştırıldığı zaman genelde zaten gelişmekte olan ülkelerin ucuz olduğunu, hatta Türkiye'nin de burada göze battığını düşünüyorum ben. Özellikle para biriminin stabil olduğu bir Türkiye'nin daha bir ön plana çıkacağını düşünüyorum.
Bu panel, çok pardon böldüm de bir Barış, Çağlar Bey İstanbul'da bir panele katılmış.
Evet, İstanbul'da bir konferansa katıldım. Orada da zaten bütün konferansa katılan genelde portföy yöneticileri yabancıydı.
Diğer ülkeleri de mukayese etme fırsatı bulmuş.
Diğer
O yüzden hemen hani dediniz ya biraz Türkiye ayrışıyor diye, nasıl ayrıştı?
Tabii. Biz baktığımız zaman tabii Türkiye'de ayrışan birkaç yön var. Bunlardan en önemlisi uzun vadeli bakıldığında demografik yönler.
Ha, yatırımcının gözünden, buradaki yatırımcının.
Böyle büyük bir tabii yatırım yabancının baktığı zaman ve büyüme hızının hani normal koşullarda %4-5'in kolay olduğu bir ülke Türkiye.
Çünkü siz yatırıyorsunuz.
Bu demografik faktörlerden dolayı. Tabii bir de şu, ben diğer ülkelere baktığım zaman mesela daha böyle bir karşılaştırdığım zaman Doğu Avrupa ülkelerine bakıyoruz.
Hangi ülkelerde diğerleri?
Mesela Türkiye'yi karşılaştırdığımız zaman. Doğu Avrupa ülkelerine baktığınız zaman orada bir demografik faktörler çok daha yaşlı bir nüfus, daha az tüketen bir nüfus. Türkiye'de tüketim sektörleri o yüzden bayağı cazip. Bir de şu var önemli olan, zannediyorum bu sene içinde bizim yakından takip ettiğimiz, o da reform prosesinin devam edip etmediği, Türkiye'de özelleştirmelerin başlayıp başlayamayacağı tekrardan ve de son zamanlarda hükümetin çıkardığı bir takım doğru kararlar bizim açımızdan bakıldığında daha böyle tasarrufları destekleyici ve yabancı yatırımcıyı çekmeye yönelik. Bunlar da tabii uzun vadeli bakan birisi için yararlı.
Yabancıların gözünde daha atraktif oluyor, yani daha cazibeli oluyor.
Tabii. Kesinlikle.
Evet Barış'ım. Hı?
Tabii ki böyle bir beklenti oluşmaya başladı şu anda. Bu dediğiniz gibi rally'nin zaten bunlar hep birbirleriyle alakalı şeyler. Biraz önce bahsettiğim hani yumuşak bir şekilde inişe Türkiye'nin varabilmesi, Türkiye ekonomisinin demek ki biraz daha olgun bir sürece girdiğinin göstergesi. Ve bütün bunlar da etkili tabii ki insanların artık Türkiye'ye biraz daha fazla güvenle bakmasına yardımcı olucu faktörler. Fakat burada bence riski unutmamak lazım. En büyük risk bizim açımızdan bakıldığında yine enflasyon riski. Türkiye'de enflasyon bir düşüş sürecine girdi. Fakat geçen senelerde bizim açımızdan bakıldığında Merkez Bankası'nın çok sık olarak piyasalara yönelik yaptığı hareketler bazen kafa karıştırabiliyor. Burada ben biraz daha soğukkanlı, biraz daha yavaş hareket edilmesi taraftarıyım. Çok çabuk bir hani easing cycle'a girilmesinin doğru olmayacağını, Türk lirasına focuslu olup biraz daha enflasyonu targetlayarak yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü büyüme süreci dediğim gibi Türkiye'de %3, %4 aslında dünyaya bakıldığında çok kötü bir süreç değil ve 2013'ü artık biz bildiğiniz gibi senenin yarısı geçtiği için artık 2013, 2014, 2015'e bakıyoruz. Bu Türkiye için yararlı bir süreç diye düşünüyorum. Ve bankaların sermayelerinin yeterlilik rasyolarının yüksek olması, demografik faktörler Türkiye'yi tabii ki çekici hale getiriyor. Ama dediğiniz gibi bu rally'de tabii Türkiye hakkında beklentilerin belki investment grade'e doğru gidişinin de bir beklentisi var. Evet. Hı hı. Şimdi biraz gülümsüyorum çünkü bankalar dediğiniz zaman zaten herhangi bir ekonominin büyüme motoru bankalar oluyor, kredi oluyor. O yüzden bir de Türkiye'de tabii baktığınız zaman istatistiklere kredi penetration rakamlarına yüzde hala 40'larda zannediyorum seyrediyor bu. Türkiye'de inanılmaz bir potansiyel var bankacılık açısından. Bankacıların yeterlilik yani rasyosu özellikle bu Capital Adequacy Ratio'nun sermaye yeterliliğinin rasyosunun yüksek olması ve bir şekilde iyi yönetilmesi bankacılık sisteminin, aynı zamanda tabii bu olay biraz da regulatory olarak framework'ın çok sağlam olması yüzünden de bankalar çekici geliyor insanlara.
Sermaye yeterlilik rasyosu.
Aynı zamanda bankalara baktığınız zaman değerlendirmelerine şu anda hala bütün bu rally'e rağmen hala bana orta vadede cazip görünüyor bankalar. Ama bunun dışında tabii biraz önce bahsettiğim Türkiye'de demografik açıdan eğer Türkiye'ye baktığınız zaman uzun vadede zannediyorum tüketime yönelik sektörler ön plana çıkacaklar daha uzun vadeye baktığınız zaman. Bunlar da nedir? Gıda sektörü olabilir, retail sektörü olabilir. Bu tür sektörlere biz daha çok ilgi gösteriyoruz. Yani daha bir consumption,
Tüketim odaklı.
perakende, tüketim üzerine ağırlıklı sektörlere yöneliyoruz ister istemez. Zaten bu konularda da bildiğiniz gibi şirket sayısı Türkiye'de çok fazla değil borsada trade eden. Böyle belki bunun dışında, yani bankalar dışında daha çok tüketim sektörlerine zannediyorum ilgi sürmeye devam edecek.
Çok kısa hemen hani istihdamla başladık ya Barış, istihdamla bitirebilir miyiz? Şimdi bugün hani 163 bin artmış pozitif gibi görünen ama geçen ay 80 bin zannediyorduk, 65 bine revize edilip kafa karıştıran bu istihdam rakamları varken ben Wall Street'tensiniz. Manhattan'ın göbeğinde böyle portföy yöneticisi olarak çalışan gurur kaynağımız, başarılı Türk, hani Türk Amerikan iş adamları, profesyonellerdensiniz. Gözleminizi sormak istiyorum çok kısa. Wall Street'te bugün Cisco 1300 kişi işten çıkaracağını söyledi, açıkladı Barış. Lockheed Martin 120 bin işçisi var, 10 binle çıkaracağını söyledi. JP Morgan çıkaracağını söyledi.
Evet.
Siz iş çıkarıyor musunuz?
Hayır, biz çıkartmıyoruz çünkü biz zaten bildiğiniz gibi yatırım fonları çok küçük bir grup tarafından yönetilir genelde.
<laughs>
Yani 200 milyonda yoksa evet 12 kişiyiz toplam, yani 200 milyon da yönetseniz, milyarlarca dolar da yönetseniz aynı takıma sahip olmanız gerekiyor.
12 kişiyiz demiştiniz. Ama etraftaki, evet.
Bir de özellikle 12 kişiye baktığınızda bizim 12 kişinin belki 6'sı zaten bu Next 11 dediğimiz ülkelerden gelme.
Ha, bir sonraki 11, gelecek olan 11 ülkeden, yani parlak ülkelerden, yıldızı parlak olan ülkeler Türkiye dahil olmak üzere.
Yani evet.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun. Teşekkürler.